Daha bir sıkıntımız yok şu an.
Çok güzel, harika.
İşte kontroller devam ediyor.
Yerinde gidiyor.
Sayenizde şu an çok iyi gidiyor. Herhangi bir sıkıntımız yok çok şükür.
Harika. Tamam, çok dikkat etmen lazım.
Kesinlikle. Doktorlarımızın ve bize verdiği önerileri hepsini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Harika.
Size ve ekibinize çok sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Sen de sağ olasın Gökhan. Çok teşekkür
E, taburcu olduktan sonra buradan e, Covid nedeniyle e, nakil sayıları burada azaldı. Ondan sonra ben Covid hastalığına yakalandım. E, biraz onun için naklim ertelendi. Sonra işte toparlandıktan sonra Mart on beş gibi benim hastaneye yatışım te- tekrar gerçekleşti. E, Mart on beşte ben hastaneye yattım. E, işte tedaviler başladı. Kemoterapiler falan başladı. yirmi sekizde ben nakil oldum. Yaklaşık kırk üç gibi, kırk üç gün gibi falan bir hastanede kaldım ben. E, gayet başarılı bir şekilde e, nakil oldum. Kardeşimden nakil aldım ben.
ediyorum.
Tedavi amacıyla bu hücreleri vereceğiz. Herhangi bir şikayetiniz var mı?
Hayır, teşekkür ederim. Şu an
Yaklaşık yarım saat önce başladı işlemimiz.
Hepsi gayet güzel davrandılar. Kendimi özel hissettirdiler.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Ee,
Size biz beş gün iğne uygulamıştık.
Evet.
O dönemde herhangi bir şikayetiniz oldu mu?
Yok ha, ufak tefek.
Mevcut. beş O kitimiz mevcut. Birazdan vizit için e, çıkacağız. Hastaların genel olarak belirgin bir problemi yok. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Ee,
Hastalara mutlaka test yapıyoruz. Testten sonra da hastaların kendilerinin izole olmasını bekliyoruz ve istiyoruz. Ee, iki bin on bir Mart iki bin yirmiden sonra bildiğiniz gibi ilk pandemi ülkemizde patladıktan sonra bizim de hastalarımız iki bin yirmide düştü. O zaman toplam yirmi iki hasta nakil yaptık. Daha sonra iki bin yirmi birde yirmi sekize çıktık. Bu yılda ilk beş ayda şu ana kadar on üç hasta yaptık ve ilk iki ay, bundan sonraki iki ayda da on tane hastamızı planlamaktayız. Yıl sonuna doğru da yaklaşık elli hasta yapmayı planlıyoruz.
Bugün on ikinci gündü. Buradan başlayayım ben.
Evet, Devam edelim.
Evet.
Buradan şuradan geçiyoruz. Pandemi süreci maalesef e, nakil ünitelerini ve hematoloji kliniklerini, onkoloji kliniklerini e, kötü etkiledi. Çünkü bu arada birçok hastamız immünosüprese, yani bağışıklık sistemi kötü olduğu için COVID'e yakalandılar ve birçok hastayı da bu arada kaybetmiş olduk. O yüzden de nakil ünitelerinde çok ağır hastalarımızı tedavi ettiğimiz için bu, burada COVID'in gelmemesi için çok dikkatli e, davranmak zorundaydık.
Naklimizi olduk.
Oldu.
Ee, bir şikayetiniz var mı şu anda?
Şikayetim yok. Herkesten son derece memnunuz.
Ay, teşekkür ederim.
Sizin
Covid sürecinde elbette ki e, nakillerimiz biraz yavaşladı eskisine göre ama e, hiçbir zaman ünite durmadı ve ünite nakile devam etti. Ama o arada e, biraz hastalarımızın gecik gelmesi biraz azaldı. O yüzden de şu durumda e, nakil sonrası artık aşılar ve e, tüm e, e, koruma tedbirleriyle şu anda hastalarımız hiçbir çekingenlik duymadan kliniğimize gelmekteler ve tedavi olmayı talep etmekteler.
Verebilirsiniz ağzınızdan. Ee, enfeksiyon kontrol önlemleri, yani ufacık bir grip bulgusu bile olsa bütün ekibin COVID tarama testlerinin, hastaların tarama testlerini yaparak bu süreci yönetmeye çalıştık. Ve e, şu anda da bunlara e, kemik iliği nakil ünitesi çok özellikli bir birim olduğu için bu önlemlere devam etmek durumundayız. E, hastaların kemik iliği nakil olduktan sonra da e, tüm aşı programlarını planlıyoruz. Akabinde akraba dışı taramalara başladık. E, Türk kök donör kabullerine başladık ve onlardan kök hücre topluyoruz şu anda.
Şimdi arkadaşlar içerideki kemik iliği nakilde.